Ben bunu kim yaptı? O çocuklar bunun hesabını verecekler. Dışarı çıkın. Şerif'i arıyorum.
Olamaz. Arabayı mahvettiğimizi biliyorlar.
Derhal dışarı çıkın.
Arabayı mahvettiğiniz mi?
Baba?
Merhaba.
Daisy, eşek Daisy. Anne, Robinson'lar neden bahçede Şerif'le konuşuyor?
Bilmiyorum tatlım. Arkadan gitsek daha iyi olacak.
Söyledim ya Şerif. Bitişikteki çocukların yaptığına eminim.
Sadece süngerle dokunduk ve paramparça oldu. Biz de burada saklanmaya karar verdik baba.
Ne kadar acıklı bir hikaye. Ama doğru değil. Çünkü bu sabah saat 9'du ve... <laughs> Hadi Elektro'ya beni güzelleştir. <laughs> Yeter! Bay Robinson'ın yeni arabası. Tamam, sadece küçük bir çizik. Hemen düzeltirim. Bu biraz zaman alabilir. Evet, bitti. Anlayacağınız benim hatamdı, sizin değil.
Şimdi ne yapacağız?
Bence en sorumlu davranış sonsuza dek burada saklanmak ve annenizin olanları öğrenmesine izin vermemek olur.
Zaten biliyorum.
Hayatım.
Ama hiç de düşündüğün gibi değil. Bu sabah saat 9'da...
Bekle, şunu yapabilir miyim?
Eşek Daisy, kaseti tak.
Tamam canım.
Daisy, Daisy, eşek Daisy.
Aa, nerede bu? Ha işte.
Daisy.
Bahçemizin hemen önüne park etmişler. Ben de görmedim. Bay Robinson'a söyleyecekken... Korkunç anne. Ah. Sonra gösteriye gittik.
Ve mükemmeldi.
İşte böyle. Daha çok benim suçumdu.
Çok rahatladım. Tüm ailenin suçuymuş bu.
Burada olduklarını biliyorum. Gelin ve o vahşileri tutuklayın.
Emir çıkartmadan olmaz bayım.
Maaşım benim verdiğim vergilerden ödeniyor. O halde patronum da benim şimdi. Git ve işini yap hemen hadi.
Lütfen bayım, daha sakin.
Tamam. Demek meseleyi kendi kendime halletmem gerekecek. Pekala. İşte Robinson'lar geliyor.
Zavallı Bay Robinson. Yepyeni arabasını mahvettik ve kimse özür dileme nezaketini göstermiyor.
Kendimizden utanmamız gerek.
Hadi çıkıp bir aile olarak özür dileyelim. Ne dersiniz?
Ah,
Tamam.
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 Böyle ordu kızdırırsanız işte böyle olur. Ha, işte böyle olur. İşte böyle olur. İşte böyle, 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 böyle olur.
Biraz sinirli gibiler Gumball.
Lütfen durun, lütfen. Lütfen bayan, toz bezini bırakın. Hayır bayan, hayır, hayır. Hayır.
Hayır bayım, yapmayın. Hayır.
Belki de onlara sakinleşmeleri için zaman tanımalıyız.
Peki dava açmak ister misiniz?
Hayır, eminim derslerini almışlardır.
Böyle canavarlarla komşu olmanız ne kadar da kötü.
Merak etmeyin Bay Robinson. Siz yokken evinize göz kulak oluruz.
Bırakın beni, bırakın. Bırakın.
Ne harika bir adam.
Ama bugün önemli bir şey öğrendik, öyle değil mi?
Ha?
Elektro yağ makinesi o parayı kesinlikle hak ediyormuş.
Nicole, bir dakika var mı?
İki hatta konuşan birinin bir dakikası olabilir mi sence? Affedersiniz, yardımcı olabilir
Ama Bay Yoshida seni hemen şimdi ofisine çağırıyor. Ayın elemanıyım, herkes duysun. Para kazandım, kurallara uydum. Çalıştım, yılmadım ve yükseldim. Çekemeyen rakiplerimi geçtim.
Takvim planı.
İzin almadım, tatil yapmadım. İş planımı hiç aksatmadım.
İş planı.
Sağlık ve güvenlik kursu bile aldım. Benden istenenin fazlasını her zaman yaptım. Muhasebeden Jim'i çok ağlattım. Personelden Carol'ı yerle bir ettim. Çünkü ayın elemanıyım, beyaz yakalıyım. Üstüne üstlük tam olarak Zam aldım.
%3 zam.
Bu harika anne. Ama ne anlama geliyor?
Sıkı çalışmamı takdir ettikleri anlamına geliyor.
Ben de günüm hakkında rap yaparım. <clears throat> Koltuğun altında patates buldum ve sonra...
Evet baba, İngiliz dişçiliği kalitesinde bir rap oldu. Peki anne, sen maaşından haber ver bakalım.
Ayda fazladan 10 dolar kazanacağım. Bu demek ki ikinci el giyinmeyeceğiz ve kredi kartı borcumuzu Şubat'a kadar bitirebileceğiz.
Bu Şubat mı?
Hayır, 1 Şubat'ta. Ayrıca havalı bir fotoğrafım oldu.
Nicole Watterson yazıyor.
Tamam, yazım hatası var ama anladınız. Belki buraya asarız. Böylece herkes görür.
Ah, üstünde ismim yazan fotoğrafım hiç yok.
Tabii ki var. Bak bir tanesi burada.
Beceriksiz partiyi mahvetti.
Kasabalı beceriksiz partiyi mahvetti. Neden bunu çerçevelettiniz?
Harika. Kutlamak için pizza mı yiyoruz?
Hayır, insanlara iyi haberi veriyorum. Alo, Aaron Aronson'la mı görüşüyorum? Nicole Watterson. Beni tanımıyorsunuz ama bugün ayın elemanı seçildiğimi bilmenizi istedim. Hoşçakalın. Evet, bir sonraki Adam Adamson.
Ya sen benim günümü sormayacak mısın?
Alo, ben Nicole Watterson ve ben bir numarayım.
Ah,
Sen iyi misin baba?
keşke beni de takdir etseler.
Tabii ki ediyorlar. Neşeli burger sen olmasan batardı.
Annemi kastediyor. Neden onunla konuşmuyorsun? Annem sakin ve mantıklı bir kadındır.
Nicole Watterson, ayın çalışanı.
Haklısın. Hemen annenize gidip yüzüne söylüyorum. İşlerin artık değişmesi lazım. Taşıma peynirle tekerlek gemisi dönmez. Bir elin nesi var, iki elin peki var. Damlaya damlaya çöl olur. Dost aya, düşman aya bakar. Tabii bu durumda bunların hiçbiri de olmuyorsa hoş geldin Otel Kaliforniya'ya.
Baba sen ne diyorsun?
İnan bilmiyorum.
Önce pratik yapması gerekecek. Pekala, balkabağı annem diyelim. Konuşma pratiğini onunla yapacaksın.
Peki. <clears throat> Merhaba canım. Sana bir şey soracağım. Lütfen bana öyle bakma. Ah, çocukların önünde neler söylüyorsun? Aa, bundan bahsetmeyeceğine söz vermiştin. Mısır'da sadece mısır yetiştiğine inanmak mantıksız değil ki. Ah, hayır, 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 ne olur beni bırakma, beni bırakma. Çocuklar, çocuklar durdurun şunu, çok gerçekçi. İptal edin artık şunu.
Daha iyi olabilirdi.
Baba, balkabağı nerede?
<laughs> Beni kestane kabağı için terk etti.
Ah, size söylemem gerek. Üçüncü reyonda temizlik dendiğinde yemek dökülmesini kasteden bir mağazaya gitmek harika bir şey.
Aa, anne bir saniye dinle. Babam sana bir şey söyleyecek.
Evet, Nicole tatlım, canım, canımın içi.
Bastır baba.
<clears throat> Evde yaptıklarımı fark ettiğini düşünmüyorum ve beni biraz takdir etmen gerekiyor bence.
Aa, öyle mi Richard? Hadi şu yaptığın işleri bir gözden geçirelim o zaman. Neden çimler bu kadar uzun, açıklar mısın?
Çünkü çocuklar